Hı? Kar durdu.
Hava bugün sıcakmış ya. Lan! Kar nerede? Karlar erimiş. Olamaz. Şuna bakın, karlar yok. Az bir şey kar kalmış.
Şuna bak, karlar erimiş.
Baba kar canavarı ne olacak? Kar canavarı da eriyebilir.
Evet oğlum. Ya ne güzel kar yağıyordu. Neden eridi ki? Kar canavarı soğukta yaşar. Şimdi karlar eridi, ne olacak? Kar da yağmıyor artık. İlkbahar mı geliyor? Ne oluyor ya? Şuna baksana, kuş sesleri falan. Sanki ilkbahara girdik.
Evet baba, çok garip ya.
Kar canavarının yanına gidelim bakalım ne yapıyor. Belki de gitmiştir şehirden. Kar canavarı, Yeti neredesin? Nerede bu, nerede? Heh, işte orada. Kar canavarı.
Şuna bakın, buzlar erimeye başladı. Hava sıcaklamaya başladı. Kar canavarı burada işte. Dur şununla bir konuşayım. Sıcak havada acaba yaşayabilir mi? Kar canavarı. Kar canavarı, sıcak havada yaşayabilir misin?
Fakir, ben burada kalamam. Ben gitmek, hava çok sıcak.
Dur ya dur, gitme. Bir yolunu buluruz.
Fakir nasıl gitmesin ya? Hava gerçekten sıcak. Kar eridi. Bu çok kötü.
Senin boyun mu kısaldı?
Evet, sanki bana da öyle geldi. Boyun mu kısaldı senin kar canavarı? Sıcak havada yaşayamam, eririm. Boyum kısalır ve gitgide yok olurum. Bir şey yapmak lazım. Ya da gitmem lazım, dayanamıyorum.
Dur dur tamam. Aklıma bir şey geldi. Bekle burada. Bu işe yarar. Hiçbir yere gitme, hemen geliyorum. Tamamdır. Şimdi buzdolabını alacağım ve kar canavarı buzdolabının içine girecek. Haydi bakalım, alalım şunu. İşte bu. Buzdolabını aldık. Tamam, güzel. Şimdi kar canavarı buzdolabının içine girsin. Kar canavarı gel gel. İşte bu buzdolabının içine gir. Haydi.
Fakir, ben ona nasıl gireyim?
Nasıl girmeyeceksin ya? Girersin. Haydi sığdırırız seni. Girebilirsin ya, inanıyorum.
Fakir saçmalama kardeşim, nasıl girsin? Baksana kar canavarı buzdolabının iki katı.
Bize büyük bir buzdolabı lazım.
Aynen öyle, bunun içine sığmaz. Sığmazsın değil mi? Aslında kafayı sokabiliriz de vücut dışarıda kalır.
Zengin kafayı sokalım da gerisi önemli değil. Deve kuşu gibi gezer etrafta.
Hayır hayır, olmaz. Büyük buzdolabı. Tamam tamam, merak etme. Fakir, büyük buzdolabını nereden bulacağız?
Zengin şehirde yok valla.
O zaman yaptırırız. Hasan Usta'yı ara çabuk.
Tamamdır, arıyorum. Hemen arıyorum Hasan Usta'yı.
Alo buyurun, ben Hasan Usta.
Hasan Usta, benim evin önüne gelebilir misin?
Tamam Fakir Bey, hemen geliyorum.
Bekliyoruz, haydi hızlı ol. Tamamdır, Hasan Usta geliyor.
Hasan Usta'ya dev bir buzdolabı yaptıracağız. Bu sayede kar canavarı buzdolabının içine girebilecek. En azından kış gelene kadar buzdolabının içinde yaşar.
Evet abi, haklısın. Ne dersin kar canavarı?
Kabul ediyorum.
Enayi kabul etti Rıza Baba.
Anlaşıldı merkez. <laughs>
Güzel. Merak etme, Hasan Usta bu buzdolabının büyüğünü yapar. Hatta aynısını yapar, hiç merak etme.
Evet, bakalım bugün ne yapacağız? Fakir Bey aradı, çağırdı beni. Nerede Fakir Bey? İşte buradalar, güzel. Zengin Bey, Fakir Bey beni aradınız, ne oldu?
Hasan Usta gel. Bu buzdolabının büyüğünü yapabilir misin?
Buzdolabının büyüğü mü? Ne yapacaksınız ki?
Ya Hasan Usta sen yapabilir misin onu söyle.
Bir düşüneyim. Yaparım herhalde ya. Yaparım yaparım, basit.
Süper. O zaman hemen yap. Kar canavarı buzdolabının içinde yaşayacak.
Ne? İçinde mi yaşayacak?
Aynen öyle.
Tamam Fakir Bey, yapayım yapmasına da biraz garipsedim yani. Neyse ben hemen başlayayım.
Tamamdır Hasan Usta, bitirince seslenirsin.
Tamam tamam, merak etmeyin. Bu iş tamamdır, bitti buzdolabı.
Hasan Usta yavaş ya, daha yeni başladın. Ama mis gibi oldu. Bayağı da benzedi ha. Hatta aynısını yapmışsın.
Aynısının 4-5 kat büyüğünü yaptım.
Vallahi bayağı bir güzel olmuş. Bakayım. Tamamdır, elektrik alacağımız yer de var. Güzel. Haydi bakalım kar canavarı. Şu buzdolabının içine gir.
Tamam.
Kar canavarı sığar mı acaba?
Çok rahat sığar, merak etmeyin. Elektriği de verdiğimiz zaman içerisi buz gibi olur, buz gibi.
Güzel güzel. Kar canavarı vallahi bunun içinde kutuplardaki gibi rahat olacaksın, merak etme. Haydi bakalım gir artık.
Gel kar canavarı, ben açıyorum. İşte buzdolabımız hazır. Artık içine girebilirsin. Biz sonra fişi prize takacağız. İçi buz gibi olacak, merak etme.
Bir şey diyeceğim, kar canavarı bunun içinde donmasın.
Saçmalama zengin. Kar canavarı donar mıymış?
Ben soğuk istemek, buzdolabının içine girmek. Kapatmak buzdolabını.
Aha da harbiden sığdı. Hatta bayağı bir büyük yapmışım ya. Buraya birkaç tane daha kar canavarı sığar. <laughs>
Yok Hasan Usta, bir tanesi yeter.
Şaka yapıyorum ya. Kar canavarı buzdolabının kapısını kapatıyorum. Elektriği de veriyoruz. İçeride artık rahat rahat kutuplardaki gibi yaşar.
Aynen öyle. Haydi çabuk çabuk çalıştıralım buzdolabını.
Tamamdır. Evet, elektriği de açıyoruz.
Burası çok güzel.
İşte gördünüz mü? Çalıştı. Süper. Güzel güzel. Buzdolabımız çalışıyor. Harika oldu.
Hasan Usta şimdi sana görev.
Ne oldu Fakir Bey?
Bu buzdolabını taşıyacaksın.
Ne? Nasıl taşıyayım? Taşıyamam ki ben bu buzdolabını. Nasıl taşıyayım?
Hasan Usta saçmalama, yol ortasında buzdolabı mı olur? Hangi şehirde görülmüş bu yol ortasında buzdolabı?
Fakir Bey yapmadan önce söyleseydiniz de şöyle kenara bir yere yapsaydık bari.
Hasan Usta onu da akıl etseydin o zaman. Neyse bunu taşımamız lazım, yol ortasında olmaz.
İyi tamam, taşırız artık. Vinçlerle yardım alırız. Taşırız yani.
Tamamdır, sen git bir yerden vinç bul.
Tamam tamam. Ben bir yerden vinç bulup geliyorum. Buzdolabı kalsın şimdilik burada. Kulağımda sayısız cevapsız çınlama. Biri beni mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri kapatır, kaldırıp kenara atar, yüzünü unutur.
Hop işte geldim. Nasıl ama? Baya güzel bir kamyon bu.
Hasan Usta onunla taşıyamayız ya, saçmalama. Kim kaldıracak bu buzdolabını?
Ya Fakir Bey siz rahat olun. Tabii ki de Hüsamettin sihirli güçleriyle buzdolabını kamyona yükleyecek. Baksanıza bu buzdolabında zaten buzdolabı taşımışlar daha önceden. Ama tabii ufak bir buzdolabı. Bu eşyaları indirip buzdolabını yükleriz. Hüsamettin sihirli güçleriyle yükler. Daha sonra da taşırız artık. Hüsamettin!
Ne oldu?
Çabuk aşağı gel.
Tamam geliyorum. Geldim Hasan Usta. Ne oldu Hasan Usta?
Hüsamettin sihirli güçlerine ihtiyacım var.
Tamam Hasan Usta hallederiz. Ne oldu? Onlar da ne öyle?
Hüsamettin o büyük buzdolabı var ya, o büyük buzdolabını şu kamyona yüklemen lazım.
Tamam Hasan Usta yapayım da o büyük buzdolabının burada ne işi var? Vay be kocaman. İlk defa bu kadar büyük bir buzdolabı gördüm. Hop şuna bakın, üstüne çıktım. Lay lay la la lay lay.
Oğlum in aşağı in. Şimdi bir yerini sakatlayacaksın. Çabuk in aşağı.
Tamam baba ya tamam iniyorum. Hop. <laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Oğlum in aşağı.
Tamam babacım tamam. İşte indim aşağı. Bu buzdolabının içinde ne var böyle? Belki de büyük büyük yemekler vardır.
Hayır oğlum, o buzdolabının içinde kar canavarı var.
Kar canavarı mı? Ne işi var bunun içinde?
Oğlum gördüğün gibi yaz gelmeye başladı. Havalar sıcakladı. Havalar sıcaklayınca da mecburen buzdolabının içine koyduk.
Tamam anladım. Şimdi bunu başka bir yere taşımamı istiyorsunuz. O zaman şu kamyonun arkasına ışınlıyorum buzdolabını.
Dur dur bekle. Şu kar canavarını çıkartalım da ondan sonra taşıyalım. Buzdolabı falan devrilebilir giderken çünkü. Kar canavarı, şu buzdolabının içinden çık. Buzdolabını taşıyacağız, sonra girersin. O neydi öyle ya?
Hasan Usta o nereden çıktı? Kar canavarı nerede?
Bilmiyorum Fakir Bey. Kar canavarını içine koymuştuk biz.
Evet ya, o nasıl geldi oraya? Kimdi o buzdolabının içindeki? Kar canavarı nerede?
Bilmiyorum bilmiyorum, inanın bilmiyorum. Ne oluyor ya? Dur bakayım, baştan açayım mı?
Aç bakalım Hasan Usta.
Ne oluyor ya burada? Manyaklar ne yapıyorsunuz? Kar canavarı nerede?
Korktum şimdi ya. Ya şimdi açtığımda başka birisi çıkarsa?
Evet Hasan Usta çıkabilir, dikkatli ol.
Kar canavarı nereye gitti ya? Açıyorum.
Dur Hasan Usta açma.
Neden açmayayım?
Ya da aç ya, aç bakalım karşımıza ne çıkacak.
Tamam açıyorum. Açtım. Lan bu ne?
Kapa kapa Hasan Usta kapa, bu ses ne?
Git buradan inek. Git buradan. Ne saçma bir inek bu. Tövbe tövbe ya Fakir Bey ne oluyor?
Bilmiyorum Hasan Usta, bu buzdolabı büyülü.
Hüsamettin sen mi yapıyorsun yoksa? Doğru söyle, buzdolabının içindekileri sen mi değiştiriyorsun sihirli güçlerinle?
Yemin ederim ben bir şey yapmıyorum bak, yemin ediyorum. Ben de ilk defa böyle şeyler görüyorum.
Allah Allah ya, ne oluyor burada? Neyse şimdi bir daha açacağım Fakir Bey. Bakalım bu sefer karşımıza ne çıkacak.
Dikkatli ol ya, korkuyorum ben.
Tamam tamam merak etmeyin, dikkat edeceğim. Haydi bakalım kar canavarı geri gel. Açıyorum.
Açıyorum. Açtım. Bu ne? Olamaz.
Kapat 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 şunu.
Olamaz. Kapan kapan. O ses ne öyle?
Hasan Usta dikkatli ol ya.
Fakir Bey ben ne yapayım? Ne çıkacağını bilmiyorum bile. Ya ben bu buzdolabını nasıl yaptım? Keşke bilsem nasıl yaptığımı, her zaman yaparım. Vallahi bu buzdolabı sayesinde çok para kazanabilirim.
Hasan Usta aç bakayım bir daha ne çıkacak?
Emin misiniz? Bakın soruyorum tekrardan.
Aç Hasan Usta ya, ne olacak? Hiçbirisi zarar vermiyor ki.
Zengin Bey açıyorum.
Aç aç, bir şey olmaz. Ben de merak ettim içinden ne çıkacak.
İyi tamam, açıyorum. Açtım. Allah!
Kapat kapat çabuk.
Anneciğim ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Olamaz. Bu siren kafa.
Fakir çabuk kapat şunu.
Tamam zengin, yavaşça yaklaşıp kapatacağım. Çok dikkatli olmam lazım. Olamaz. Zengin çabuk şu buzdolabını kapat.
Ben kapatmam, hayır.
Tamam tamam kapatırım ben.
Oh tamam. Buzdolabını kapattık. Hasan Usta bir şeyler yapmamız lazım. Buzdolabının içinde siren kafa var.
Fakir Bey sakın açmayın. Ben gidiyorum. Siren kafadan çok korkuyorum. En iyisi uzak durmak.
Öf Hasan Usta ya, ne yapacağız biz zengin?
Bilmiyorum fakir.
Siren kafa buzdolabını açabilir. Çekilin buzdolabının etrafından.
Ne oldu şimdi? Açılmayacak mı buzdolabı?
Yani güvenli oldu en azından baba. Baksana. Siren kafa buradan çıkamaz. Hı? Ne oluyor?
Videoyu kestim. Güzel arkadaşım, neden kanalımıza abone olmuyorsun? Bak böyle bir sürü videomuz var. Abone olursan beni çok mutlu edersin. Haydi şimdi devam edelim.
Havaya ne oldu ya?
Hüsamettin sen mi yaptın? Doğru söyle oğlum, havayı sen mi yaptın?
Hayır baba ben yapmadım.
Allah kaçın, olamaz.
Anneciğim.
Rüzgar koş oğlum, gidiyoruz, koş çabuk. Olamaz. O ses ne öyle? Koş Rüzgar koş.
Geliyorum baba, bekle beni.
Az önce sabahtı. Nasıl akşam oldu? Bismillah bismillah.
Baba ne oluyor ya?
Evet Fakir abi, ne oluyor? Sakin olun çocuklar. Sadece ayvayı yedik.
Ne?
Ben ayva sevmem Fakir abi. Merak etme, yakında seversin. Siren kafayla tanışınca ayvayı sevmeye başlarsın. Ayda abi, siren kafa kim?
İşte bu sesleri çıkartan kişi, duyuyor musun?
Duyuyorum Ayda abi, korkuyorum.
Yani yerinde olsam ben de korkardım. Çünkü siren kafa çok korkunç. Hayır.
Oğlum korkutma, dur tamam. Siren kafa o buzdolabının içinden çıkamaz. Yani inşallah çıkamaz. Sonuçta etrafını lazerlerle kapattık.
O ne öyle ya? Fakir bu buzdolabı ne?
Allah!
Dur fakir, sakin ol benim.
Kerem komiser ne yapıyorsun sen? Aklım gitti.
<coughs> Bu koku ne? Iy, leş gibi kokuyor.
Kerem komiser öyle aniden gelince şey yani.
Altına mı yaptın fakir? Aa, iğrenç.
Kerem komiser sen de sessiz sessiz gelmeseydin, korktum, ne yapayım?
Neyse burnumu kapatarak konuşayım bari. Bu buzdolabı ne fakir? Yolun ortasında kocaman bir buzdolabı var.
Kerem komiser o buzdolabının içinde siren kafa var.
Ne? Siren kafa mı? Bu hayatımda duyduğum en saçma şey. Yolun ortasında büyük bir buzdolabı var. Buzdolabının etrafı lazerlerle çevrili ve içinde de siren kafa varmış.
Kerem komiser lütfen o buzdolabını açma lütfen.
Ya fakir, bu kadar saçma bir şey olamaz. O buzdolabını oradan kaldırmamız lazım. Yolun ortasında buzdolabı mı olurmuş?
Kerem komiser şimdilik kalsın. Bak bizi tehlikeye sokarsın.
Ya hiçbir şey olmaz fakir ya. Bu saçmalık. Yolun ortasındaki buzdolabını kaldırmamız lazım. Siren kafa falan da yoktur içinde.
Hayır dur, sakın açma.
Hiçbir şey olmaz fakir. Sakın açma.
Siyen kafayı merak ediyorum. Bakacağım siyen kafaya.
Dur, gitme fakir zombi.
Olamaz, içeri gir fakir zombi.
Açıyorum. Açtım. Olamaz, bu ne?
Siyen kafa bu muymuş? Vay canına, ne kadar büyük. İçeri gel diyorum sana, içeri gel. Lan sana içeri gel diyorum. Hayır. Olamaz, o ne öyle? Fakir zombiye ne oldu? Fakir zombi iyi misin? Fakir zombi beni duyuyor musun?
Baba kapat kapıyı. Kapat kapıyı baba.
Olamaz.
Zengin ne diyorsun sen, ciddi misin?
Evet ciddiyim. Şehrimize siren kafa geldi. Geri geldi. Siren kafa döndü. İstersen Rüzgar'ı sor.
Evet, babam doğru söylüyor.
Telefonum çalıyor bir saniye. Ne oldu acaba ya? Fakir mi arıyor acaba? İşte burada. Alo, ben zengin.
Zengin yardımına ihtiyacım var.
Ne oluyor fakir? Bu sesler ne?
Zengin çabuk bizim eve gel, çabuk, acilen. Fakir zombi.
Ne olmuş fakir zombiye? Alo fakir. Fakir beni duyuyor musun fakir? Olamaz. Fakirin sesi kesildi.
Baba ne oluyor? Zengin aşkım ne oluyor?
Bilmiyorum, gidip öğrenmem lazım. Fakirlerin eve gidiyorum.
Zengin lütfen gitme. Evet baba, ya da ben de geleyim.
Hayır, siz evde kalın. Sakın hiçbir yere çıkmayın. Bak siren kafa bu çok tehlikeli. Kalın burada. Ben hemen geleceğim. Sesler ne ya? Olamaz. Çok tırsıyorum, çok tırsıyorum. Çabuk çabuk hemen fakirlere gitmem lazım. Ne oldu acaba ya? Fakir neden telefonu kapattı yüzüme? Çabuk çabuk koş koş koş. Fakir kapıyı aç.
İşte zengin amcam geldi.
Tamam ben kapıyı açıyorum. Zengin abi çabuk içeri gel. O ne lan öyle?
Fakir ne oldu kardeşim? Telefon kesilince hemen eve geldim. Önemli bir şey yok ya.
Zengin çabuk içeri gir.
Ne oluyor fakir? Olamaz. O ne öyle? O neydi öyle? Fakir gördüklerim neydi?
Zengin fakir zombi siren kafaya dönüştü. Anlamadım ben de.
Nasıl oldu bu? Buzdolabının içinden çıktı mı yoksa?
Evet zengin, Kerem komiser bize inanmadı. Buzdolabının kapısını açtı.
Olamaz ya. Sonra ne oldu?
Siren kafa ilk gördüğü kişiye saldırdı. O da fakir zombi.
Ne yapacağız şimdi fakir? Dışarıdan hala sesleri geliyor. O ne öyle, çok korkunç. Fakir ne yapacağız şimdi kardeşim? Dışarıda fakir zombi. Acaba dediklerimizden anlar mı? Gidelim onu kurtaralım ya, yazık çocuğa.
Zengin sanmıyorum abi. İçine siren kafa kaçtı. Görmüyor musun? Aynı siren kafa gibi boyu uzun oldu. Kafası falan onun şeklini aldı.
Evet fakir, evet görüyorum da. Fakir zombiyi kurtarmamız lazım. Açıyorum kapıyı valla. Yazık çocuğa. Fakir zombi. Fakir zombi beni duyuyor musun? Sana diyorum. Fakir zombi. Hey.
Biliyorum duyuyorsun beni. Biz senin iyiliğini istiyoruz. Haydi dön bu tarafa. Kurtarmaya çalışıyoruz seni. Haydi dön bu tarafa. Eğer ki dediklerimi anlıyorsan çabuk bana bak.
Zengin bakmıyor. Ne yapacağız?
Fakir kapat kapıyı kardeşim, kapat.
Tamam zengin, dikkat et.
Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Fakir zombi. Aa, of. He, ne oluyor? Siren kafa. Fakir zombi. Sakin ol fakir zombi, sakin ol. Geliyorum yanına. Fakir zombi. İyi misin? Beni duyuyor musun fakir zombi? Şoka girmiş. Fakir yardım et çabuk. Çabuk doktoru ara fakir.
Zengin ne oluyor?
Doktoru ara diyorum. Fakir zombi burada yerde.
Tamam hemen arıyorum.
Fakir zombi. Beni duyuyor musun fakir zombi? Fakir zombi lütfen ses ver.
Zengin abi çabuk eve giyelim. Siren kafadan çok korkuyorum.
Tamam tamam sakin ol. Giriyoruz eve gel. Korkmana gerek yok. Siren kafa gitti tamam mı?
Her yerim ağrıyor zengin abi. Çok korkuyorum.
Geçti fakir zombi. Haydi gel eve girelim artık. Fakir aradın mı doktoru?
Aradım zengin, geliyor.
Tamam güzel. Haydi gel fakir zombi biz de artık eve girelim.
Tamam zengin abi. Sonunda siren kafadan kurtuldum. Çok kötüydü bu, çok kötüydü. Siren kafa çok korkunçtu. Sen iyi misin? İyiyim ben abiler, merak etmeyin. Sadece birazcık yorgun hissediyorum o kadar. Siren kafa gerçekten çok korkutucuydu. Tamam tamam sen iyisin ya, gerisi önemli değil. Zengin haydi gel şu kapıyı kapatalım. Doktor da geliyor şimdi.
Tamam fakir geliyorum. O ne öyle?
Zengin iyi misin abi?
Manyak bu. Manyak bu siren kafa fakir. Bundan kurtulmamız lazım ya.
Evet abi doğru söylüyorsun.
Nerede kaldı bu doktor? Hala gelmedi. Fakir zombi sen iyi misin?
İyiyim zengin abi, merak etme.
Tamam tamam iyi olmana sevindim. Fakir ne yapacağız bu siren kafayı ha? Yine kar başladı fakir.
Evet abi gördüm.
Doktor bir an önce gelsin de. Umarım yolda gelirken siren kafa buna zarar vermez.
Merak etme abi. Ben şimdi çıkacağım zaten. Doktoru koruyacağım.
Manyak siren kafa! Bırak peşimi, hayır! Lan bu manyak! Şuna bak ya! Nasıl kovaladı? Kapının önünde bekliyor.
Doktor bey iyi misiniz siz?
İyiyim iyiyim tamam. Son anda girdim içeri. Kim bilir beni yakalasa ne yapacaktı? Neyse fakir zombi. Siren kafa sana zarar verdi mi?
Hayır doktor abi, zarar vermedi, merak etme. Sadece birazcık yorgun hissediyorum.
Tamam tamam normal. Merak etmeyin fakir zombinin durumu iyi. Ama fakir bir şeyler yapmamız lazım. Bu siren kafadan kurtulalım.
Merak etmeyin doktor bey. Benim aklıma bir şey geldi.
Ne yapacağız fakir?
Kar canavarını geri çağıracağız ve siren kafayla dövüştüreceğiz. Şuna baksana, deli gibi koşuyor etrafta.
Kar canavarını nasıl geri çağıracağız fakir?
Zengin o buzdolabı var ya, buzdolabının kapısını kapatıp açarsak belki kar canavarı geri gelebilir. Tekrardan kar da yağmaya başladı. Bence işe yarayacak. Bu sayede kar canavarı siren kafayla dövüşüp siren kafayı yenecek.
Yenebilir mi acaba siren kafayı? Kar canavarını geri çağırırsak gerçekten işe yarayabilir belki.
Evet zengin abi, bence de kay canavarını giy çağıralım. Siren kafayı dövsün, ağzını boynunu kıysın. Az kalsın beni öldürecekti.
Tamam tamam merak etme fakir zombi. İyi tamam o zaman fakir öyle yapalım.
Şimdi beni koruyun, hastaneye gitmem lazım.
Tamam doktor bey. Haydi Gelin. Siren kafa etrafta gözükmüyor. Gitti zaten. Gelin doktor bey gelin. Hemen şuradan koşarak gidebilirsiniz.
Sağ ol zengin. Koş koş, hastaneye yetişmem lazım çabuk.
Evet, doktor da gitti. Geriye sadece kar canavarını çağırmak kaldı. Şu sihirli buzdolabını kapatıp açarsak belki kar canavarı geri gelebilir. Ve kar canavarı siren kafayı yenebilir. Planımız bu. Arkadaşlar bakalım planımız işe yarayacak mı? Hep beraber göreceğiz.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.